Nefsi telaştan sakındırarak derdini yalnız Allah'a açmak. Sen haberdarsın ya Rabbim, artık bana elem yok. Senin ilmin her şeyi biliyorken, senin ilmin derdimi biliyorken, ben halimi kime arz edeyim, niye arz edeyim? Senin ilmin beni bir şeyleri istemekten bile alıkoyuyor Rabbim. Sen biliyorsun ya, senle dertleşiyorum ya, sabrın en güzel anahtarı işte tam orada. Es-sabru miftahul fereç. Peygamberler dertleri arttıkça neden ben demediler. Dertleri arttıkça o çağrıyı alıp Allah Azze ve Celle'ye koştular. Sabırlı olmanın yolu sabırlı müminlerle oturup kalkmak. Sahabe efendilerimiz bunu bildiler ve böyle yaşadılar. Anadolu'da derler ki hamur ne kadar yumruk yerse ekmek o kadar güzel çıkarmış. O yüzden kader tadımız lezzetli olsun diye arada dövecektir. Şimdiden yolu bilerek yola çıkalım. Daha sonra sürprizlerle karşılaşmamış oluruz.